Dinliyorum. Efendim, Bakan Bey sizinle görüşmek istiyor.
Buyurun abi.
Ne yaptınız Gürkan'la? Beyefendiyi ikna edebildiniz mi?
Raporu sunmak üzere şimdi gidiyoruz.
Öktem. Kurumlarda güvenebileceğin adamların listesi benim gizli kasamda. Bana bir şey olursa ne yapacağını biliyorsun.
Bunları şimdi konuşmayalım. Sen sağlığına varınca bu işleri beraber yapacağız.
Neticede ameliyat. Kimse ne olacağını bilemez. Her şeye hazırlıklı olmalıyız. Devleti sahipsiz bırakamazsınız. Hakkını helal et Öktem.
Alo. Dayı Çetin Bey arıyor.
Bakan Bey'imize iyi bakıyor musunuz aslan parçası? Bak sonra bozuşmayalım.
Merak etmeyin, gerekli ihtimam gösteriyorum.
Onun şekeri vardır ha, gizli şeker. Dikkat edin ona göre.
Dayıcım, bir iki saat sonra büyük fırtına kopacak. Nasıl hareket etmemi emredersiniz?
Çetinciğim, fırtınayı koparan biziz. Fırtınada kimin gidip kimin kalacağına da biz karar vereceğiz. Dert etme sen. Hadi öpüyorum gözlerinden.
Yavuz Bey hoş geldin.
Bunu hemen patolojiye gönderin hemşire hanım.
Hocam çapraz dikiş atıp kapatıyoruz.
Ritim normal. Tansiyon da hızında.
Çok şükür. Bakan Bey'in kalbi bunu da atlatacak.
Tansiyon yükseliyor. Orhan ne oldu?
Bilmiyorum. Her şey yolundaydı.
Düşmeyecek. Hemen iki miligram benazepril.
Ben bu adamı tanıyorum. Nereden?
Ne oluyor?
Defibrilatör. Bir miligram epinefrin.
Hazır. Çekilin.
Bakan Bey'i kaybediyoruz.
iki yüz yetmiş.
Sakın arabadan inmeyin müsteşar. Benimce kapıları kilitle.
Ne yapmaya çalışıyor bunlar Fuat? Medyanın burada ne işi var? Bizi harcayacaklar.
Nasıl rahat olayım? Gürkan cezaevine girmezse bizim nereye gireceğimiz belli. Mezar.
Dönem bizim dönemimiz. Kimsenin bizi bir yere götürmeye gücü yetmez. Yaptığım fezlekedeki ifade veren istihbaratçılar ifadelerin arkasında durduktan sonra Gürkan'ın dışarıda kalma ihtimali yok.
Bir numara bu işi şahsi algılayacak.
Şahsi algılayacak bir şey yok. Onun şahsı da bu işin içindeyse o da buraya gelecek.
Sen bu kadar ciddi misin Sayın Savcı?
Çelik çomak oynamıyoruz Ferhat. Devletin üç erki var. Herkes yasamadan yürütmeden bahsediyor. Ama bundan sonra yargının da ne olduğunu herkes bilecek. Ona göre hizaya gelecek.
Efendim.
Hı.
Ne oluyor Fuat?
Efendim Öktem Bey. Suikasta uğramış.
Durumu hakkında bir bilgi var mı?
Yara almadan kurtulur.
Düğmeye bastılar. Hastaneyi arayın. Bakan Bey'i ameliyattan çıkarsınlar.
Araç bir çıkıyoruz.
Nabız yok. Bakan Bey'i kaybediyoruz. Tamam kızım. Hasta eks oldu. Ölüm saati on dört elli üç.
Üç kilo mu almışız Refik Bey?
Yok, gayet formundasınız maşallah.
Omuzları niye dar o zaman?
Gayet fit duruyor.
Ha bırak şimdi Fethi. Sen eskisi gibi yap bunları. Yalnız yarına kadar yetişmesi lazım ha ona göre.
Yetiştiririz evvelallah.
Gel Fazıl gel. Çek şunu şuraya. Bu müsteşar hala hayattaymış. Ne iş bir anlat bakalım.
Korumalardan biri cevap çıktı dayı.
Oo, biz bir korumayı halledemiyorsak devletin sahibiyiz diye dolaşmayalım ortalıkta. Bırakalım devleti gömsünler. Bu devlet için yaptığımız her şeyi bir günde harcasınlar.
Dayı ne emrediyorsun? Ben biraz yurt dışına çıkayım mı?
E sen benim tırstığımı gördün mü hiç? He? Ben daha ölmedim. Sen neye tırsıyorsun?
Tırsmak değil de dayı. Müsteşar kurtuldu ya, bu işin altını kazır artık.
Önemli olan kurtulması değil. Önemli olan mesajı alması. Yoksa kimse altını kazıyamaz bu işin.
Dayıcığım yine de tedbiren...
Şimdi ağzının ortasına bir koyacağım, tedbiri göreceksin.
Dayı Çetin Bey arıyor.
Çetin, iyi mi kötü mü?
Tıbbın bütün imkanlarına rağmen Bakan Bey'i kurtaramadık.
Dayı maşallah. En az adamım sensin ha Çetin.
Estağfurullah dayıcığım.
Bana bak, bir hata yaparsan eğer bu bakanın Fatiha'sı okunmadan bu Öktem'le Gürkan senin canına okur ha.
Sen merak etme dayıcığım. Kimi kimsesi olmayan genç bir kadın doktor var. Arada harcanır gider.
Güzel. Gözlerinden öpüyorum ha. Ne Fazıl? Ya biz kilo mu almışız ha?
Yok dayı, aynısı.
Ha. Neyse. Başka bir şey için diktirmiştik ama Bakan Bey'in cenazesinde de giyeriz bunu.
Yok bu olmaz dayı. Koyu renk bir şey lazım. Şöyle siyah havalı gözlükler falan.
Koyu renk. Fazıl, bu ne renk?
Dayı açık o. Açık.
Abbas'tan bir haber yok mu?
Kuzey Irak'ta verdiğin emri yerine getiriyor dayıcığım. Bir haber olunca arayacak.